Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla buluşacağız. Buluştuk bile. Hadi başlayalım Zeynep.
Tamam, başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu bizim Brawl Stars'taki ilk, ilk videomuz olacak.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Bir kez daha çekmiştik ama onu şu an göndermedik.
Evet, maalesef gönderemedik. Video biraz bozuldu.
Evet.
Neyse, bu konuyu fazla açmayacağım.
Bence de açmayalım.
Mustafa'yı öldürmüşler, yazık. Hayır. Aa, ben de öldüm.
Ben...
Mustafa kalemize geliyorlar gol atmaya. Hep beni öldürdüler biliyor musun? Hayır. Buna asla izin vermeyeceğim.
Hayır asla. Hatta öldürsek bile
Aa. Neyse, hemen Vedi kaybetmiyorum.
ikinci atarlarsa onlar kazanırlar Zeynep. Evet.
Top bende. Canımı bitirmeye çalışıyorlar. <laughs> Hayır, ben lütfen rahat bırak. Hayır. İmdat. Hayır.
Ne merak etme, ben de oluyorum. Biz seni takip ediyoruz seninle. Hayır hayır hayır.
Hayır. Buna izin veremeyiz.
Atamaz.
Hayır.
Atamaz.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum gerçekten.
Sev şu an ben çekiyorum.
Hayal kırıklığı.
Sev şu an ben çekiyorum.
Keşke çekmeseydim. Neyse, hazırlanalım bakalım. Bu sefer kazanacağımıza inanıyorum.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında bir sorunumuz var. Ben böyle kazanmak istemiyorum dediğimde kazanıyoruz. Ama kazanmak istediğimde kazanamıyoruz. O yüzden şu an kazanmak istememem gerek. Kazanmamızın tek yolu bu. Kazanmak istemiyorum, kazanmak istemiyorum, kazanmak istemiyorum. Mustafa dua et de kazanalım.
Allah'ım lütfen kazanalım. Amin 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 amin.
Mustafa'nın duası ne derse hep kabul oluyor.
Arkadaşlar.
Bir doğru. Karşı takım çok güçlü ama kesin biz yeneceğiz. Çünkü biz güvendik birbirimize. Mustafa dua ettiyse.
Ben kalenin içine bomba atacağım.
Koş gizli ol. Lan! Çabuk çabuk. Hayır.
Yap hadi.
Kalemize geliyorlar.
Merak etme, ben onları döveceğim.
Kalemize yaklaşamayacaklar.
Merak etme, top bende.
Üş.
Ölçülere çok kızdı.
Beni hep öldürüyorlar nedense. Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Merak etme, top bende, dikkat ederek gidiyorum.
Dikkatli ol. Koş çabuk.
Attım.
Harikasın Mustafa.
Şunu öldür. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah şimdi biz yeneceğiz.
Heh, maşallah maşallah. Mustafa dua ettiği gibi kazanıyoruz bu arada. Gol attık. Mustafa ya sende nasıl bir şans var? Sende acayip bir şans var gerçekten.
Bilmiyorum. Ama bende de arkadaşlar acayip bir şans var. Yani dua ettiğim zaman her şey oluyor.
Efsanevi bekliyordum ama neyse.
Yani şu an hatırlıyorum ama attım oldu arkadaşlar.
Mustafa dua etti bir dahakine efsanevi. Evet ben savaşçı seçeceğim. Kim seçsem hiç fikrim yok. Bence karakterim güzel. Sence? Bu arada arkadaşlar profilimi falan gösteriyorum.
Bence de.
İşte ismi falan isterseniz arkadaşlıkları ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar hazırsanız oyuna giriyoruz.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Tamam demek demek yani oyuna, oyuna da giriyoruz demek.
Yani evet aynı şey. Bir sorunumuz yok.
Aynen. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar en güçlü karakter bize çıktı. Eğer siz de Brawl Stars yüklerseniz bunu açabilirsiniz tabii.
Karşı takımdan sadece tek bir birisi var biliyor musun? İki varmış. Bizde üç var. Mustafa bize dua etmedi. Ne yapacağız?
Hemen şimdi değil mi?
Mustafa çabuk.
Allah'ım lütfen biz kazanalım.
Geliyorlar çabuk.
Amin. Merak etme. En güçlü karakter bizde.
Oh. Çocuğu öldürmeye çalışıyorum. Shelly git başımdan.
Shelly o makine öldürüyor.
Öldürdü. Canım makinecik seni şuraya atalım da daha çok işe yarar.
O senin makinen miydi?
Evet benim makinemde maalesefcik. Herkes niye buraya geliyor? Bize de bizim kaleye yöneliyorlar.
Bilmiyorum.
Gol attık.
Biz attık. Doğam hemen katıldı arkadaşlar.
Koşa koşa kaleye neden gidiyorsam da.
Biz kazandık. İnşallah yine gol atıp biz kazanabiliriz arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz? Tek bir kişi var. Mustafa sana yardıma geliyorum. Üçümüz. Ha, şunu şöyle koyalım.
Şimdi o bir tane biz üç.
Hepimiz birden çocuğun üzerine yanaştık. Çocuğu öldürsün birisi.
Ben öldürürüm.
Aa, herkes niye bana vuruyor ya? Ve herkes hep silahlarını bana kakaladı nedense.
Ben öldüm. Onlar şimdi gol atacaklar. Makine.
Aa, makinecik sen ne yapıyorsun ya Allah seversen. Koyalım şuraya bir tane. Çimenliklerin arasına gördüm kimse öldür bu.
Ben Zeynep bakayım durayım seni.
Gizli gizli gitmeye çalışıyorum. Bak herkes şimdi silahları bana kakalayacak ha. Belli.
Pedat Kulücü burası savaş alanına döndü.
<laughs> Atamadım, inanamıyorum. Gerçekten mi? Şaka gibi. Bak hepsi senin.
Lan onlara döveceğim.
Gerçekten benim sinirlerim bozuldu. Bu doğru bir şey mi?
Senden sıfır kupa azaldı değil mi?
Bakalım. Kupalarım var da. Sona kadar, son katmaya kadar geldim. Son katmancaya kadar. Bir dakika, ben bu karakterle mi olamıyorum? Sonra dua et, kazanalım.
Tamam.
Hiç dua etmiyorsun.
Allah'ım ben kazandım. Amin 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 amin.
Sende çok büyük bir şans var. Senin sayende kazanabiliyoruz.
Oo, oo, kaktüs çıktı, ne yapacağız Zeynep?
Kaktüs kolaydır. Ben iki dakika öldürürüm onu.
Ben de.
Biraz zor ama neyse. Canı azalıyor bazen böyle iş savaşçılar. Herkes gidiyor onları öldürmeye. Oh. Peşime takıldı bunlar. Ve bunlar beni takip ediyor.
Zeynep merak etme, ben de uyuyorum.
Oh bot bir. Kaktüs bana yanaşma. Vallahi bitiririm seni.
Asıl ben onu bitireceğim şimdi.
Koşa koşa kale. Kaktüs hayır, bana engel olamazsın. Bak.
Oldu. Oldu ama sen gol attın.
Şunu kenara koyalım da öldürsün insanları. Yardım etsin bize. Bana bak, söz dinle.
Kalenin, kalenin içine bombayı atayım mı?
Bu sefer hepsi birden benim üzerime yanaşmaya başladılar. İmdat.
Onlar da makineyi açtı. Ama
Yıldız oyuncuyum.
yemin et.
Vallahi.
Ben sanki yıldız oyuncu değil miyim? Ben seni korudum asıl.
Senin sayende yıldız oyuncu olduk Mustafa'cığım. Hakkını helal et kardeşim.
Sen de kartası. Ben olduğum için.
Hadi bakalım hazırlanalım ve başlayalım.
Ben bombacı Mülayim'i seçtim he.
Bombacı amca.
Bombacı Mülayim'i.
Onun ismi Dynamike.
Ben
<gasps> Harika, kaktüs bize çıktı. Karşı takımda da bir oyuncu var ama tek bir tane güçlü. Biz bayağı güçlüyüz yani. Bayağı bayağı bayağı.
bunlar bize ateş mi açıyor? Ben onları şimdi ateş açacağım.
Koşa koşa kaleye yöneldim. <laughs> Böyle attım.
Aferin. Ben şimdi ama onları kamyon çarpmışa çevireceğim.
Vuralım bakalım karşı takımı.
Sen bekle.
Çevir Mustafa.
Sen bekle bekle. Ben ben ben, ben bu işi.
Niye benim üzerime yanaşıyorsunuz? Allah Allah.
Sanki sende bir şey mi var?
Evet. Kalemize gir. Bravo ikisi de.
Bana bravo değil mi? Ben sizi korudum.
Tableti bir yere atıyor. Allah'ım yarabbim.
Bana bravo yok mu? Ben de sizi korudum ama.
Ama neyse ki yatağa geldi. Ha.
Ayıp oluyor.
Aşağı düşseydi kırılırdı. İyi oyundu.
Arkadaşlar burada bir şey açıyorum. İnşallah karakter açarım. Açamadım arkadaşlar.
Yazdıklarım müsaade şu an arkadaşlar yok.
Ne diyorsa anlamadım ki Zeynep.
Tamam, son bir tane. Hadi bakalım. O zaman dua et de bana efsanevi çıksın. Karakter çıksın.
Allah'ım. Allah'ım benzeri bir efsane çıktı. Amin. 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 Amin.
Kesin olacak, belli zaten. Karşı takımda şey var ama.
Ben onu öldürürüm, merak etme. Zaten
Dua etmediğin için karşı takıma Cilancı gitti.
merak etme, benim ona silahım vardı.
Lan sen niye onun... Uuu, Cilancı da çok safmış. İki dakikada topu bana verdi. Niye herkes bana sataşıyor? <laughs>
Bilmiyorum, sende top var çünkü.
Bak Mustafa, dua etmediğin için şu an bize gol atıyorlar.
Ettim. Hayır etmedim. Senin için ettim. Hadi dön şunu.
Hayır. Mutlu musun?
Kızdım bana.
<laughs> Çok kızdım. Yapma yapma.
Onları böyle, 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 böyle.
<laughs> Mustafa Mustafa. Yavaş yavaş yavaş. Çocuğun başını döndürdün.
En azından eğlenceliydi. En azından.
Evet arkadaşlar. Bu sefer dua et de efsanevi al, al, şöyle bak. Allah'ım bize efsanevi çıksın ve maçı kazanalım de.
Allah'ın benzeri bir efsane çıksın ve maçı kazanın. Amin, amin, amin.
Burada uğur hakkımı çok kullan.
Eğer kazanmazsak onları döveceğim.
Allah inşallah bunu da duymuştur. Zaten Allah bence herkes duymuş. Neyse.
O yolunu da kıracağım onları.
Ayaklarını kıracağız.
Oh oh, meow, oh meow.
Pogocuk sen bize cücük halinle ne geliyorsun? Cücük halinle ne geliyorsun sen bize?
Sen daha da küçüksün.
Yo, ben koca koca insanların. Şaka yapıyorum, şaka. Niye karşı takım hep bana sataşıyor?
Bilmiyorum. Zeynep.
Hep üzerime doğru geliyorlar ya. Bu şanssızlık ne?
Olamaz.
Bende nasıl bir uğursuzluk var ya?
Bilmiyorum.
Uğursuzluğun hepsi sanki toplanmış bana gelmiş.
Ama gol attılar.
Top bende.
Merak etme, kalenin içinde bombayı yapıştırayım.
Cüce iş, işe yaradın ha. Çıktı lan hepsi. Bu ne? Bismillah. Gideceğim. Bir de ben bu kalabalıkta gol atacağım.
Aferin Zeynep ya.
Sağ olun efendim. Ben psikoloji uzmanıyım. Herkes niye benim üzerime sataşıyor?
Hep merak etme. Sen...
Herkes neden bana yürüyor? Bende ne var? Ne alacağınız var bende?
O, o ya tam gol atacakken beni o en güçlüsü öldürdü.
Vur, vur çocuğum, vur. Vur çocuk.
Vur çocuğum, kaleye vur. Vur Zeynep kaleye.
Gidiyorum. <laughs>
Zeynep buraya pasa pasa golünü atacak.
Harikayız. Sonra dua et de efsanevi çıksın.
Allah'ım Zeynep B efsaneleri çıksın. Amin amin.
Ne diyor?
Ne diyor?
En azından süper ender. Uuu. Vay be. Elması kaç olmuş?
Yetiyor mu?
Bu sırada dua et de bir daha kredi çıksın.
Allah'ım Zeynep bir daha kredi çıksın amin.
Tamam tamam hazırım de. Hazırım de. Ha bir de unutmadan Allah'ım inşallah bir de biz kazanalım de.
<laughs> Allah'ım lütfen biz kazanalım. Amin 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 amin.
Kazanamazsak onların
Ben de Zeynep seni açmaya çalıştığın karakteri açmışlar.
maalesef böyle olmak zorunda. Lan ne, hep, hepiniz beraber benim üzerime sataşıyor. Bende ne var? Bende ne alacağım var? Sen benden ne alacaksın? Ee.
Gol atacakmış.
Ee.
İlerleyemiyorum.
Az önce canı az bir çocuk saklandı neden? Hayır, bana sataşma. Topu bırakıp sakın bana sataşma. Beni ne öldürüyorsun? Benden ne alacağın var?
Ne, ne varsa onu da alacaksın. Sana bir şey yok.
Koş çocuğum. Aslansın, kaplansın.
Ben mi?
Ya niye benim üzerime sataşıyorsunuz? Ya gelir gelmez.
Bilmiyorum. Sende bir şey var da sana bir şey var. Onları şimdi ben kamyon çarpışa çevirmezsem.
Neden kalede öyle... Beni çevir, beni öyle kalede boş boş duruyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü bizim bizimki bu değil.
Bak bak bu da nasıl dönüşüyor bana.
Hadi hazırım de!
Be! Dur!
<laughs> Bu arada dua et de biz <laughs> kazanalım.
Sus be! Allah'ım lütfen bir şey kazanalım. Amin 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 amin. Oldu mu?
Çok güzel oldu. Bu arada farklı bir oyuna girdik. Çifte telli. Senin dediğin gibi ben çift hesaplaşma ama sen çifte telli diyorsun. Neyse ki bunu da iyiyim. Karşıya uçacağım.
Uçamaz.
Whee! Geldim.
Ha, ben de uçarım. Ben de uçacağım.
Hepiniz beraber ne benim seni öldüreceğim. Sıra sende. Bu takım mahvolmalı. O takımı mahvet. Kaç! Canını aç!
Sen ne yapıyorsun? Hayır, aynı insanların ölüyoruz. Kaç.
Allah.
Kaç.
Allah Allah. Sen hayattasın değil mi?
Hayır. Maalesef. Hayatta gibi duruyorum.
Evet. Çok hayatta değil mi duruyorsun ha?
Hadi hazırlanalım. Ve başlayalım.
Bize ne lazım söyleyeyim mi? Bize bu lazım.
Bir ben nakavtta doğru düzgün oynayamam. Hazırlan da başlayalım.
Knockout oynayacaksın.
Tam bu turdan sonra nakavt oynarız. Tamam tamam. Nakavt. Sonra nakavt. Bu ne la? Ula bu karşı takım ne?
Bilmez. Ne?
Bir bize bak bir de onlara var. Bak biz cüceyiz. Onlar maşallah koskoca insan.
Yok onlar dev.
Aslında bir cüce buldum ya. Çok güzel bir cüce. Buradan kaçıyorsun.
Çok mu?
Vidi vidi vidi. Nasıl uçuyorsun sen?
Keşke çok kötü bir şey. Aa, ver bakayım çocuğum.
Vidi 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 vidi.
Ver, ver, ver bakayım. Ben sana ekmek, ekmek vereyim.
Ya siz niye bırakın be?
<laughs> Allah Allah.
Keşke varmasaydım. Kendimden utandım, kendimden. Neyse şu nakavtı seçelim de kurtulalım.
Bana hemen makasımı ver.
Nakavttayız şu anda. Hazırlan da başlayalım. Yaramaz çocuk.
Başlayacaksın.
Başladık zaten. Vay! Nakavt yenilenmiş ya. Ulan bir bize bak bir de onlara bak ya. Biz cüce kadar boyumuz var. Cüce kadar boyum var benim ya.
Onları eşek, eşek, eşeği yapacak.
Bu arada ben bir işini, işinize yaramayacağım, haberiniz olsun.
Yarayacaksın. Ben yasaklandım.
Aman hemen. Beni rahat bırak. Kaç kaç.
Bir tanesi baloncu çocuk öldü. O baloncu çocuk bende var. Eski hesabımda.
Sona kalmaya çalış Zeynep. Ada kaç. Canını seven kaçsın. Canımı doldurmalıyım.
Canı sevmeyen kaçmasın mı? Bir tane kaldı.
Son ben kalacağım. Vallahi ben kalacağım.
Yani senin olduğun tarafa birisi yaklaşıyor. Sonunda. Sen öldürmedin be.
Ben yapamadım. Ben sona kalmak. Artistlik yaptım. Ula bu ne, herkes benim üzerime zaten. Şşş.
O bombacı.
Turu kazandık ve maç bitti.
O bomba için çocuğu kim öldürdü?
Yıldız oyuncu Edgar. Hayır, cüceler değil. Hep kimler? Büyükler. Cücelerde ne var?
Çok azdı.
Başlayalım. Yeni mesaj. Bu karakterle olamıyorum. Görürler onu. Bu daha da iyi. Hatta bu en iyisi ama kendimi zar zor tutuyorum.
En iyisi bu bu.
Diyorum.
Bunları bunları atacağım.
Ulan gene cüceyi seç. Onları yatak.
Böyle.
Sen atarsan onları yataktan atarsın.
Şu an yatakta mıyız atayım?
Hep bana cüceler başlamış. Allah'ım ben neyse ki cüceyi seçmedim.
Ama ama o kedi için. O kedi cüce.
Kedi cüce değil. Kedi geldi cüce haliyle. Koşa koşa niye karşı takıma koşuyorum? Kaleye geldim. Çok mutluyum. Sakın. Hı. Onu öldürmediler.
Aa, kedi benimle oyun oynayıp öldürdü.
Ne?
Evet.
Allah'ım son iki kişiyiz biz. Turu kazandık ve maç, maç, maçımız bitmiştir. Koş.
Niye sen öldürmedin onları?
Şuraya gizli gizli ses mi yapacağım buraya bak. Hı. Bizim takım ananas takımı. Lütfen tanışmayın efendim. Öldürdüm. Şurayı kıracağım. Gil.
Öldürdüm onları. Babacım layık öldürdü.
Yıldız oyuncu Colt değilmiş.
Kim mi?
Başka birisi. Kendimden usandım açıkçası. Neyse kulübe bakalım. Kim kulübün şeyini bin kupa yaptı?
Allah efsane çıksın amin.
Ne bileyim ben. Bilmiyorum yazacağım. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Zeynep az önce çok güzel bir şey çıktı. Şimdi müdür nedir?
Hazırlan çabuk.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da bitti.
Hazır.
Bir daha görüşeceğiz inşallah.
Maalesef arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Hoşça kalın sevgiler ve saygılar.